Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Gezegen Solar Enerji firmasından ben Sezer. E, bu videomuzda dört K W beş buçuk beygir e, solar sulama sistemi yaptık. E, müşterimiz Erol Bey Çanakkale Üvecik köyünden. E, burada güzel bir bahçe oluşturmuş kendisine. E, bahçe daha yeni, bir yaşında. beş yüz elli adet e, meyve fidanı var burada. E, dört K W beş buçuk H P pompa için üç yüz yetmiş watt güneş panellerimizden on altı adet kullandık sevgili arkadaşlar. Bunu farklı seçeneklerde yapabilirdik. E, fakat üç yüz yetmiş watt monokristal kullanmamızın birkaç sebebi var. E, bunlardan bir tanesi en son panel teknolojisine sahip. Eğer ileride pompayı büyütmek istersek veya ilave yapmak istersek rahatlıkla ilave yapabileceğimiz bir sistem olması açısından bu paneli kullandık. E, ikincisi half cast paneller biliyorsunuz e, diğer panellere göre daha verimli. Aynı metrekareden çok daha fazla elektrik veriyor. Örneğin bunu yirmi adet iki yüz seksen watt ile yapsaydık şuraya kadar daha panel dizmiş olacaktık. Ee, daha fazla çatı alanı kap-, kaps-, kapayacaktık ve aynı zamanda yine aynı suyu alacaktık. Ee, paneli yaz aylarında kullanacağı için müşterimiz özellikle sulamayı eğimini az yaptık arkadaşlar. Ee, özellikle bu bina sadece güneş panellerini dizebilmek için, e, yapıldı ve aynı zamanda da depo olarak kullanılacak. İleriki zamanlarda müşterimiz buraya kendine bir yaşam alanı yapacak. E, ev sistemi için akülü sistemler de yapacağız yine. Şimdi, e, panellerimizi seri olarak bağladık. E, şu alt kısma sürücümüzü ve sürücü panomuzu yerleştirdik. E, kuyu da arkadaşlar şöyle biraz yakınlaştırarak göstermeye çalışayım. Yaklaşık altmış yetmiş metre panel sisteminden daha uzakta. Aynı zamanda da doksan metre derinlikte arkadaşlar. Şu anda çalıştırdık motorumuzu. Sesler geliyor mu bilmiyorum. Şu an deponun üzerindeyim. Burada yüz elli tonluk bir depo var. Şu anda deponun üzerindeyim zaten. Evet, bakalım size suyu da gösterebilecek miyim? Biraz karanlık ama çok güzel bir su akışı var şu anda. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde suyumuz çok güzel bir şekilde akıyor.
E, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın inşallah. E, yarım beygirden iki yüz beygire kadar güneş panelleriyle çalıştırabiliyoruz pompalarımızı. İster üç faz üç yüz seksen volt, ister iki yüz yirmi volt monofaze motorlarınızı güneş panelleriyle çalıştırabiliyoruz. E, bu ve bunun gibi ihtiyaçlarınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. E, birazdan e, sürücü ve panosunu da sizlere çekeceğim. Bu videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan e, sürücüyü ve panosunu da görebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Erol Bey'in bahçesindeki sulama sistemimizi çalıştırdık. Evet, Frecon solar pompa sürücümüz ve panosu. Bir grup seri on altı adet panelden oluşan P V dizimiz var arkadaşlar. Bir artı kablo ve bir eksi kabloyla seri olarak bağlandı ve buraya geldi. D C sigortamız var iki adet. üç faz on altı amper sigortamız var. Motor sigortası, açma ve kapama anahtarımız var. Evet, panomuz bundan oluşuyor arkadaşlar. D C sigorta kullanmak bu tip projelerde çok çok önemlidir. Mutlaka kullanılması gerekiyor. Evet, Frecon solar pompa sürücüyü tercih ediyoruz. Çok problemsiz, sıkıntısız, güzel bir sürücü. Ee, onlarca taktık, çalıştırdık. Daha problem olanına hiç rastlamadık sevgili arkadaşlar. Evet, az önce yukarıdan panellerimizi de göstermiştim sizlere. Evet, bu da panomuz.